Bu ne?
Burada da geziyorlar.
Reker, Regensburg.
Arkadaşlar biz şimdi göle gezmeye gidiyoruz. Almanya'nın gölleri meşhur olduğu için bugün hava güzel. Biz de göl, göl, bir tane göl gezeceğiz. Rothsee. Çatal bıçak da gösteriyor.
Birbirini keseceğiz orada.
Hayır. <laughs> Yemek yemek için.
Evet. Burası Parkplatz. Buradan
Ama çok mu yürüyeceğiz?
bilet alıyorum galiba. Dur bakalım ne diyor? Mit Parkschein. Ohne zeitliche Begrenzung.
Ah bis achtzehn Uhr ama Wochenende de mi var?
Ne var? Kuşu var.
Nerede Parkschein?
Şuraya park edeceğiz de.
Ee?
Alıyor mu herkes acı? Otomat var içinde galiba.
Hiç bilmiyorum. Yazmıyor yani.
Parkschein otomat orada var ya. Nasıl yazıyor? Yazıyor oraya.
Hayır yani.
Millette var mı acı Schein aldı mı bilmiyorum.
Almış herhalde.
Hani
Ne bileyim.
park yeri yok.
Yok ama adamın arabasında. <laughs> He?
Bizde.
Şurayı çekecektim ya.
Yoksa eve gidelim gidelim eve.
He? Nereye? Vallahi ben oraya dedim uğrarız.
Oraya nasıl uğruyorsun?
Varsa.
Baksana şu araba gidiyor.
Hı?
Bak bu araba gidiyor.
He?
Oradan parka gidiyor. Dikkat et.
Varsa? Varsa kahve içerdik dedim.
İşte bak arabalar gidiyor oraya. Ben tahmin ediyorum orada.
Vai çuida tu. Di kopay, di kaysım kopay. Di ceza. Dik dik.
O aldı başını gitti. Ben yürüyene kadar, çekene kadar. Burası da bu şekilde bir gölmüş. Ama güzelmiş. İnsanlar yürüyor yolda. Oturmuş orada dinleniyor. Ne varmış?
Yol var mı? Bak bak. Bak.
Bakayım neymiş. Park yeri burası da.
Burada oraya gidiyor.
He?
Burada oraya gidiyor.
Doğru ama buradan dönmüyorsun yani. Burada park yeri var. O zaman dönelim, arabayı alalım. He? Burada yazıyor ne oldu? Rothsee. Bayağı yürümüşük ama.
Ya. Buradan şu, şu. Bura hafif atlan.
Ben onu kum sandım, basacaktım.
Hafif.
<laughs> Şuraya basacaktım.
Oradan, oradan yol geçiyor galiba.
Gümbürdak aşağı gidecektim. Ne bileyim, kum sandım.
Gibi gözüküyor, boğulmaz.
Hani?
Ha?
Aa, doğru, insanlar ge- basıyor doğru orada. Hadi gel.
Şu, şu. Öyle gidelim. Yoksa geri döneriz. İki günde döner.
Dönemeyiz ki.
Yani mecbur çıkacak. O parkları bulman lazım.
Acaba senin dediğin gibi dümdüz mü gidiyor?
Bilmiyorum. Şu ikinci bu yazıyor ya, belki bence bu.
Burada da güneşleniyorlar.
Bak burada bak biraz o ben dediğim ikincisi de bura.
Neresi?
Şurada.
E o zaman arabayla da gelirdik o Kastavus'un olduğu yer.
E oraya geldim buraya. Ha oraya geldin, böyle geldin, hepsini geziyor. Böyle gelsen asla
Ama bak buradan ta oraya dolaşacağız. Çok. Bir de yer yoksa karşıya geçmeye.
ne?
O zaman mahvolduk.
Var bence. Dur bakalım belli olmuş.
Hı?
Belli olmuş. Var da.
Yok, ta dolanacaksın oraya gideceksin.
Ne?
Böyle. Oradan yoksa dümdüz gideceksin.
Onu ne?
O kötü olur. E, oraya da yüzme.
Ya nereden nereye geldi?
Ta biz otururken oradaydı.
Bence birden oradan yol yok. Arabayla bir turlamak lazım insan. Ayağa kalktı.
Hani
Ha? Şu şu.
nerede ayağa kalktı ya?
Ayakta değil mi? Yürüyor.
Nine.
Şu yolun ağzına kadar gideceğim ben.
Seninkiler burada.
Niye benimkiler oluyor?
Suriyeli değil mi ki?
Evet.
Değil mi?
Her yerde onlar. Burası da mı kapatıyor? Saat altı ama.
Tam altı mı?
Bence bakmadım da.
Trabzon'un da maçı var, onu da bak.
Zaten bakamıyorsun, kalp krizi geç.
Adam bana selam verdi.
He?
Adam selam verdi bana.
Tanıyor musun?
Yok. Sevgi dedi. Daha beş buçuk saat.
Altı yok mu?
Bence altıda kapıyor ya.
Olabilir. E zaten az kaldı arabaya.
Ya ya.
Daha
Ya ya.
yoruldum biraz.
Belki olmaz. Benim hoşuma gitti yürümek.
Benim ayakkabıya, spor ayakkabı.
Benim de iyi değil. Altlar sert benimkinin.
Spor ayakkabı olmadığı için yoruyor.
Onu gideceğiz.
Burası da ormanmış.
Kredi gidip alalım.
He?
Kredi.
Bir kere alacaksın.
Evet.
Yirmilik delikanlı gibi yürüyorsun.
Evet, ayaklarımın ağrısını da ben biliyorum. Ağrı yani.
Ama yine de senin ayakkabıların spor. Hı?
Nerede?
Ortadayız.
Yok. Bir K. Arkada bir K.
Biz neredeyiz?
Orayı göremiyorum.
Yok ya, şu tarafta bir yerdeyiz belki.
Nerede, nerede? Burada ya. Ora Brumbach'tayım ben.
Olur mu?
Krasov, şu, şu Krasov bura mı? Buradayız biz.
Kaç elini?
Karşısı bir K. Hausbere. Heuberg. Bura mı Heuberg?
Ama burada şey var işte.
Hı?
Yemek yeri burası. Biz oturduk da.
Hani nerede bizim yediğimiz hangisi?
Çatal bıçak resmi var.
Ee, iki tane var. Biri karşı.
Tuvaletler de burada. Bu sentrum. Biz, biz buradayız şu an.
Şur, şurada var bak bir tane.
Tabii. Evet, buradayız.
Bu da karşıdaki. Bir de Bostorf'ta var. O da arkada galiba.
Çünkü tuvaletler vardı ya yanında.
Ve her yerde var tuvalet. Hani burada nerede var?
Daha şu sentrum yazıyor zaten.
Burası Zentrum mu?
Evet.
Yok ya.
Ortası. Bana halo diyor, ben de diyorum kim bu? Ta oradan bisikletle mi geldiler? He? Arabayla mı geldiler? Ben sandım bisikletle.
Şimdi eve gidiyoruz. Gölün öbür tarafına geçeceğiz. Orada da kahve içme yeri var, bakalım. Park yeri varsa duracağız. Kahve içeceğiz.
sekiz lira bu Volkswagen'in geceliği sekiz lira.
Hı? Ne kadar? sekiz yüz mü? Ha, sekiz euro park şeyi. Park şeyi sekiz euro. Bir günlüğü mü? Ama bence bu Ferienwohnung ha. Tatil evi için bu. Do. Sandalyede havlular var.
Yeter. Ah kalbim ağrıdı.
Kahve mi yapıyor, ne yapıyor? Ama einfach mı çimen şimdi bu?
Yok.
Su falan yok.
Burada yaz. Şurada yazıyor bak. Gebührenpflichtig sekizden on sekize kadar. Alttan sonra yok. beş lira ohne zeitliche Begrenzung ne oluyorsa bilmiyorum. iki lira ab on altı.
Oh, yağmur yağacak herhalde.
Şimdi gideceğiz yine Markuslarla karşılaşacağız.
Niye?
O, o tarafa gidiyor. Ben merak ettiğim yok. Bura demek bu, birisi bura bir de bura.
İki çıkış mı?
İki, üç tane olmaz.
Biri de öbür taraftandır bence.
Evet. Biri de burada. Parklarımızla girelim mi buraya?
Girelim mi? O şeyin olduğu yer.
Aa, biri, biri de bura. Demin, demin yürüdüğümüz yer.
Kahvenin olduğu yer mi?
Demin yürüdük ya.
He.
Ora.
E nasıl olsa var Parkschein'imiz.
Rothsee bir de ileride var bak. Biri bura var. Merak ettiğim. Ben buraya bir gireceğim. Ademin insanların dinlendiği yer.
Arabayla beş dakika burası.
Pirkak, o köy Pirkak.
Köyün ismi mi?
Dümdüz o bir kaha gideceğim, bir kahtan gireceğim.
Ben sandım o Kastavus'un ismi bir kah.
Yok köy. İşte bura Parkplatz.
Hani?
Şu önümüz.
Şu arabayı gördüm ha ben.
Yani daha Markus'un araba burada galiba. Minibüste geldik dedi. Aha Treppe şurada.
Hmm.
Biz buraya kadar geldik, geri döndük.
Ama onlar daha geziyor ki.
Aha daha buradan öteye de adam gidiyor bak, bizim deminki adam.
O bütün gölü mü yüzüyor, ne yapıyor?
Baksana öteye de var esas göl.
Aa, bizim dediğimiz yer değil mi?
Evet.
Kahve içecektim ama.
Oh. Bak böyle yürüyecektik biz.
Aa, yürüyor insanlar.
Aha şöyle.
<laughs> Nerede biz de?
Arkada da esas yer arkada.
Demek ki parça parça büyük.
Hani buranın Parkplatz?
Buradan bir yerden gireceğim.
Şura.
Bence.
Bura değil.
Burası da bisiklet yolu.
Park yeri yok mu burada?
Geçtim bence. Yok demek ki.
Topladılar galiba.
Bence de toplandı.
Sahip yok mu bunun?
Evet, demin de çocuğu korkuttu.
Restoran.
Bu da gölün karşı tarafına geldik.
Ya
Tabii yürümedik.
benim karnım var. Bu birisi içecek aldı ama gidiyor.
Hı?
Herkes oturuyor. Öbür sahip yazıyor mu? Diye.